Euroların efendisi gurbetçi Hans Ali geldi. Selam aleyküm.
<laughs> Vay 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 vay, benim gurbetçi Hans Ali abim hoş geldin. Ne içersiniz?
Valla olursa bir tane macchiato içerim.
Ne? Makifato mu? Valla kardeşim ondan bizde yok da. Diyarbakır'dan kaçak çay getirdim, çok güzel. İçer misin?
Ben kaçak şeyleri sevmiyorum. Ben resmi bir adamım. Benim adım Hans Ali. iki yüz euro var, alışverişe geldi.
Vay canına, vay anasını avradım. Kardeşim sen gerçekten ciddi misin? iki yüz euro alışveriş mi yapacaksın?
Evet evet. Ülkeme topraklarıma gezmeye geldim. Alışverişe de iki yüz euro ayırdım. Ne gelir?
<laughs> Ne gelmez ki? Valla bir sürü şey gelir. Maşallah bir de çok presentable bir adamsın ha.
Sağ olasın. E, doğuştan bir presentable bir adamım ben. E, kendime gömlek alacağım, pantolon alacağım, takım elbise alacağım. Param yeter mi?
<laughs> Ya abicim yetmez mi? Valla dükkanın yarısını sana verebilirim.
Abi selamünaleyküm. iki yüz liraya gömlek var mı?
Aleykümselam. Oğlum ne iki yüzü? Burası pazar mı lan?
Yok abi, mağaza.
Bir de utanmadan burası mağaza diyorsun. Mağazada iki yüz lira gömlek mi olur oğlum?
Sen ne gülüyorsun lan? Şu tipe bak hele.
Ay terbiyesize bak, benim gibi presentable giymiş bir beyefendiye tipe bak diyor.
Oğlum sen utanmıyor musun lan presentable? Hem de Hans Ali'ye laf ediyorsun.
<laughs> iki yüz euro alışverişe gelmişim ben.
Çık dışarı.
Bizim de euromuz olsaydı bize de böyle davranırdın değil mi?
Tabii canım. Koskoca iki yüz euro. Dükkanın yarısını zaten ona vereceğim. Hem sana göre gömleğim yok. Sen git kendine pazardan al. Hadi hadi çık dışarı.
Vay be. Vay be.
Biz gömlekten başlayalım kardeşim. Vay be. Ulan adam iki yüz euroyla dükkanın yarısını aldı gitti. Ben bugün hiç iş yapmasam da yeter artık.